Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte üç boyutlu
hologram
tanıtacağız arkadaşlar. Tanıtımı yapacağız sizlere. Öncelikle telefon. üç boyutlu
hologram.
Annemizin aldığı
yoğurt kapağı.
Elimle yaptığım kağıttan bunların ölçümü. Mesela bir baktığımda ölçümü tam. Yani buna göre ölçümü veriyorsunuz. Aynen bu şekil. Şimdilik nasıl? Mesela arkadaşlar açtık, galeriye girdik. Buradan üç boyut üç boyutlu videomuz var. Arkadaşlar şimdilik videomuza geçelim. O video. Arkadaşlar üç boyutlu hologramımızı getirdik. Şimdi öncelikle ışığımızı kapatalım. Kapattık. Videomuzu açalım. Açtık. Kamerayı alalım. Aldık. Bunu bu şekilde yaklaştıralım ve yanat ve videomuza başlayalım. Bu yerlere geçelim. Arkadaşlar şimdilik bu kısmı bulutlardan hava fişeği şeklinde vereceğiz. Öncelikle buna geçelim. Arkadaşlar videomuzu kapattık. Başlayalım.
Arkadaşlar buraya geçelim. Arkadaşlar Arkadaşlar videomu izlediniz. üç boyutlu hologram başarılı oldu. Şimdilik videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoma like ve abone ve beğeni unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için çok sağ olun. Görüşürüz. Bay bay.